Bugün şöyle, dur bir dakika. Slashların üstünde böyle parkur yapmayı arkadaşıma veriyorum telefonu.
Merhaba.
Başlıyorum.
Başla. Şu an çekiyor değil mi?
Evet.
Aynen. Geri dönüşünü de izleyeceğiz şimdi.
Şimdi kaçıl oradan.
Sen geri dön. Kanka fotoğraf makinesi tasarruf moduna giriyor diyor.
Açıldı mı?
Ha, video çekiyor herhalde şu an.
Bakayım bakayım.
Saniyeler artıyor ama.
Video hala başlatalım mı? Ha?
Yok yok, devam. Part 1'de sen yap, part 2'de de ben yapıyorum.
Arkadaşlar bu çok güzel bir kaydırak.
Ama ayak kırma kaydırağı.
Aynen.
Ve kırdı.
Bacağım kırmış olabilirim. Buradan böyle yapıp
Kırdı ayağını, kırdı.
<laughs> buradan böyle buraya geliyoruz.
Evet, part 2'de de ben yapacağım.
Efe şimdi sen de. Part 2 Efe.
Gülümse.
Part 1 benim.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hayır arkadaşlar, görüşmeyiz. Şöyle nerelisiniz yorumlara yazın.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.